Emekli aylıklarındaki asgari promosyon tutarları güncellendi. Sosyal Güvenlik Kurumu ile bankalar arasında imzalanan protokollerle emekli aylıklarındaki asgari promosyon tutarları güncellendi. Söz konusu tutarlar, emekli ve hak sahiplerine üç yıl için peşin ödenecek. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun S G K internet sitesinde yer alan duyuruya göre, S G K ile bankalar arasında Mart iki bin yirmide imzalanan emekli ve hak sahiplerine banka promosyon ödenmesine ilişkin protokoller bir Kasım'da yenilenecek. üç yıllık taahhütname imzalanması gerekecek. Söz konusu tutarlar, emekli ve hak sahiplerine üç yıl için peşin ödenecek. Promosyon imkanından yararlanmak için emekli ve hak sahiplerinin bankalara talepte bulunmaları ve gelir, aylıklarını üç yıl süre ile aynı bankadan alacaklarına ilişkin taahhütname imzalaması gerekecek. Buna göre, aylığı üç bin beş yüz liraya kadar olanlara üç bin, aylığı üç bin beş yüz ila yedi bin beş yüz lira arası olanlara üç bin beş yüz, aylığı yedi bin beş yüz ila on bin lira arası olanlara dört bin beş yüz, aylığı on bin liradan fazla olanlara ise beş bin lira asgari promosyon ödemesi yapılacak. Belirlenen tutarlar asgari olup, bankalar kendi uygulamaları doğrultusunda promosyon miktarlarını artırabilecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.